Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sihirli boya etkinliği yapacağız. Burada boyamız 3 tane peçetemiz var.
Peçetemiz.
Burada da suyumuz var.
Evet.
İsterseniz başlayalım.
Hadi bakalım.
İlk ne yapsak? Çiçek yapalım. Pembe kalemimizi alalım.
Ama önce nereye yapıyorduk? İçini açıyorduk değil mi?
Evet.
Hı.
İlk buraya yapıyoruz.
Evet. Hadi bakalım.
İlk bir yuva. Buna dikkat edelim, yırtılabilir.
Evet. O yüzden dikkatli çizmemiz gerekiyor.
Bir de suya yavaş koyacağız.
Evet.
Bir.
Hadi bakalım.
Şöyle. Arkadaşlar.
Evet, oraya da izi çıktı değil mi?
Bir kere anne bunun üstüne şey yapmıştık ya, boya babişle yapmıştık.
<laughs> Evet.
Onun gibi oldu.
Hadi bakalım devam edelim.
Siliniyor da. Tamam, pembe kalemimizi alıyoruz. Bu arada iki tane pembe rengimiz var.
Evet. Şimdi tam üstünden gitmeye çalışacağız bakalım. Burası biraz zor ama başarabiliriz. Hadi bakalım.
Peki üstünden olmazsa?
Olsun, bir dene bakalım.
Aa, ince oldu. Tamam. Şunu biraz beyazlatalım. Oldu mu?
Evet. Hadi bakalım devam et.
Ev de çok güzel oldu.
Evet.
Biraz zorlansak bile yaptık. Değil mi?
Aynen öyle.
Bu kare, bunlar da dikdörtgen oldu.
<laughs> Hem de şekilleri öğreniyoruz, değil mi?
<laughs> Evet.
Ama zaten sen biliyordun. Küçük kardeşlerimiz öğreniyor.
Evet. Çünkü daha 3. sınıfım ben. 3. sınıfa geçeceğim yani.
Evet.
Yani onlar çoktan öğrendi.
O yüzden sen bunları çoktan öğrendin. Küçük kardeşlerimiz öğrenir.
Evet. Tabii izliyorlarsa.
İzlerler, izlerler.
<laughs> Çok güzel.
Evet. Hı, güzel oldu. Başka bir şeyler daha yapacak mısın?
Etrafına kalp yapayım.
Olur.
Pembişimizi alalım.
Hı hı.
Tamam.
Güzel. Birazcık da içini boya ki renkler çıksın.
Tamam. İç sence hangi renk olsun?
Pembiş olabilir.
Tamam.
Maviş olabilir.
Tamam. Burasını mavi, burasını da pembiş yapalım.
Tamam.
Hiç boşluk kalmasın mı?
Yok, hayır.
Kalabilir yani.
Olabilir.
Zaten peçete de zor, çok zor.
Evet, zor boyanıyor biraz.
Sanat resmi gibi oldu.
Hı hı.
Baksanıza.
Evet.
Şöyle.
Tamam, yeterli. Bir de çatıyı boya. Çünkü o renkler şimdi suya koyduğun zaman dağılacak ya. O zaman boyayacak evi.
Doğru. Tamam. Şimdi maviyi de öyle. Hepsini mi boyayalım yoksa biraz çizgi mi koyalım?
Birazcık işte karalama şeklinde yaparsan olur herhalde.
Karalama olmaz. Şöyle yapmak lazım. Çünkü karalarsam peçete yırtılıyor.
Yani hafif yapacaksın işte. Ona benzer demek istedim.
Tamam. Çok güzel oldu.
Evet. Kalpleri de yap bakalım.
Bu kadar yeterli mi?
Hı hı.
Şunu şöyle yapalım. Kalpler de yeşil olsun.
Evet. Şimdi aynı şekilde öbür tarafına yapacağız.
Diğer yere yapacağız.
Evet. Kapatacağız.
Bence arkadaşlar bütün renkleri kullandık.
Hı hı. Evet. Heh.
Biraz zor olacak.
Biraz bastırarak yaparsan görünüyor bence. Bu daha güzel görünüyor çiçekten.
Aa evet.
Hadi bakalım.
Kırmızı rengimizi alıyoruz.
Üst. Hı hı. <coughs> Evet, devam et. Tamam, oluyor.
Tamam. Şöyle. Bence çok güzel olacak.
Evet.
Hı, İçini boyamıyoruz. Pencereleri de yap.
Tamam. Kalpleri yapayım mı?
Tabii ki.
Bence bu tam üstün oldu. Üst oldu yani.
Hı hı.
Sırada kalplerimiz var.
Tamam. Haydi şimdi suya girme vakti.
Banyo.
Evet. Evet. Koy bakalım.
Pembiş kalemle girmek istiyormuş.
<laughs> Değil mi? Evet. Yavaşça koyuyoruz. Ay ne güzel oldu. <laughs> Çok şeker oldu.
Tamamını boyasaydık daha iyi olurdu.
O evet, galiba bu boyalar dağılmıyor. O bir başka bir tane daha boyamız vardı. Onda dağılabilirdi. Boyada belki yanlışlık yapmış olabiliriz. Olsun ama bence çok güzel oldu. Fosforlu fosforlu duruyor. Çok güzel.
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Bugünlük de bu kadar olsun.
Bir tane daha var. Neyse.
Onu da sonraki yapalım. Tamam mı? Hadi. Hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.